Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte tek hesaplaşmada Primo ile, El Primo ile yargı dağıtacağız. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar, tek hesaplaşmaya yine hazırız. Yakında bir kutu var, hemen onu alıp gidiyoruz. Vurduk, hepsini aldık. Hop, aldık bunu. Koş ortaya, koş. Koş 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 koş. Direkt en ortaya, merkeze. Bunları toplarsak çok rahatız. Şöyle ikisini birden. Al hepsini al. O gelmedi. Şunu bir alayım. Aa, bunu almam lazım. Bunu alırsam 8 tane oluyor, çok rahatım. Vuruyor bana, vurdurtmamamız lazım. Tamam. Tamamdır. Gel, fake attım, gel. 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 Kaçtı. Abi ortaya doğru sürükleyeceğim. Arkadaşlar ayvayı yedim şu anda. Bekleyeceğim. Şunu alırsam çok rahatım. Tamam. 1v1 kaldık, can yenileyeceğim. Bekleyeceğim. Kaç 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 kaç. Cidden anlamda sadece kaç şu an. Ne oldu ne oldu ne oldu? Geri döndüm. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Deminden beri arkamdan koşturuyordun. Böyle yaparlar adamı. Hadi bakalım, tek hesaplaşmaya hazırız. Şimdi ben direkt soldaki kutucuğu alayım. Koş koş koş. Aha, El Primo vs El Primo. Şimdi ben ona daha çok hasar verdiğim için şöyle bir ultiyi kullanayım. Hop, aldım adamı. Şimdi şu kutucuğu da alırsam çok rahatız. Tamam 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 tamam. Onu ben alacağım. Aldım, kaçtım. Abi öldük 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 öldük.
Çok rahat abi, çok rahat gidiyoruz ya. Bu ne ya? El Primo'ya bayıldım bu arada. Ben El Primo kullanmıyordum normalde. Pompa kullanan ablayı kullanıyordum. Gel, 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 gel. Gel canım, gel. Gel balım, gel gülüm, gel. Çıkacaksın oradan. Sıkıştın. Beni yormadığın için çok sağ ol. Bu arada ortaya şey geldi. Onu benim almam lazım. Easy game. Hadi bakalım. Buradan direkt aşağıya. Geliyor, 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 geliyor. Aldık. Güzel. Şöyle en baştan kill alıp başlamayı çok seviyorum ya. Ultim doluyor ya. Bayılıyorum bu duruma. Tamam, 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 tamam. Şuradan aldım onu. Bunu kendime çekmem lazım. Abi öleceğim, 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 öleceğim. Şunun tarafından ölmek istemiyorum ya. Aldım. Arkadaşlar kaçmam lazım. Ya çok iyi de. Teke tek kalmışız, teke tek kalmışız, teke tek kalmışız. Teke tek kalmışız. Dur, öldürmeyeceğim, süründüreceğim. Gel benimle. Gel, gel, gel. Tamam. Hepsini aldım. Gel ortaya. Öldürme süründür taktiğini kullanıyorum. Adam solda. İlla gelecek de. Hah, gel. Geldi. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Gel, gel, gel. Şimdi bunu da alacağım. Tam süründüreceğim. Tamam. Bir tur daha aldım. Bence de gelme. Gel, gel, gel. Şöyle şunu da alalım. Lan nereye sıkıyorsun?
Easy game. Hadi bakalım arkadaşlar, tek hesaplaşmaya hazırız. Direkt ortaya gitmek istiyorum. Şuradaki hemen kendim alıp onu. Şunu benim almam lazım, kutucuğu. Aldım. Aldım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Şunu da alayım, şunu da alayım, şunu da alayım. Millet savaşırken ben direkt ortaya gideceğim. Ortadaki malzemeyi ben yiyeceğim. Şunu da al. Abi çok iyi malzeme çıktı. Hepsini ben aldım. Güzel. Onu da ben aldım. Şurada bir tane var, onu da ben alacağım. Şunu da ben alacağım, izleyin. Şunu ekmeğini de ben yiyeceğim. Hadi, hadi gel. Bu arada bundan da 3 tane alırsam bunlar cidden bitti. Rakipler GG arkadaşlar. İzleyin şu anda. Gel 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 gel. Gel canım benim. <laughs> Ortada. Bak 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 geliyor. Benle gel, benle gel. Benle gel. Benle gel. Gel şöyle. Aldım hepsini. Seni sona bırakacağım. Bir tane daha insin ondan. Ya da gel ya. 17 oldu. Son adamı acı çektirmek istiyorum arkadaşlar. Gel. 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 Bir daha vurduk, öldü. Hadi bakalım. 20 tane oldu. Son adamı acı çektirmek istiyorum. Hadi bir tane daha gelsin o şeyden. Gel. Gel benimle gel. Gel. Bir de oradan vurmaya çalışıyor. Allah'ım yazık ya. Onu da aldım, gel. 23 adet, hiçbir şey yok. 23 adet. Acımadım, 24 adet oldu. <laughs> Son adamı acı çektirdim resmen ya. Mükemmeldim. Çok iyiydi abi. Hadi bakalım arkadaşlar, tek hesaplaşmaya hazırız. Sağda iki tane var. Hemen sağdaki ikiliye gidelim. Şuradan gelen arkadaş var. Onu bir aldım. Hemen şunu da alayım. İki kişi sıkıştırıyor. Seni de alırsam. Güzel. El Primo yapıyor. Çok hoşuma gidiyor.
Güzel. 5 tane oldu. El Primo'ya karşı El Primo'yu aldım. Abi beklemeyeceğim, geliyorum. Abi adam ölmek üzere. <laughs> Easy win. <laughs> Hiç zorlanmadım bile. Hadi bakalım arkadaşlar. Primo ile oynuyoruz. El Primo. Şurada yanında iki tane kutu var, hemen ona gidelim. Hemen alalım. Şöyle hop. Şöyle hop, aldık bunu da. Direkt ortaya arkadaşlar. Ortaya araştırıyorum derken şurada iki tane gördüm. Aldım bunu da. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım. Ortaya, ortaya, ortaya. Ortayı umarım almamışlardır. Şöyle. Bunu da aldım. Abi El Primo ile yargılatıyoruz. Aldım bunu da. Abi easy win. Çok iyiydim lan. Yargı machine yaptım bildiğiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle Brawl Stars videoları istiyorsanız video beğenmeyi ve de hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.